Mektup değil.
Şey, e, bakkala pusula yazıyorduk.
Tabii, bakkala pusula yazıyorduk. Ya.
Hmm, belli. Sizi deliler gibi seviyorum konservesini de mi ısmarlıyordunuz?
Halam doğru söylemiş, senin ağzına biber sürmek lazımmış. Hadi bakayım, sen çık dışarı, hadi!
Peki, peki, gidiyorum. Benden günah gitti. Ama bakkala benden de selam yazın. Ayşecik gözlerinden öpüyor deyin. Ama bakkala olmaz mı?
Ah, ne olacak? Zamane kızları işte.
Ayşecik!
Ne var?
Bak bak, gazetede ne var, bak koş!
Ne oldu turist abi? Ha, iyi ki geldin.
Hmm.
Ah!
Bana bak, altın sesli çocuk müsabakası var, kazanana on bin kağıt ikramiye veriyorlarmış, değil mi?
Ha.
Şimdi sen bu müsabakaya girip şarkı söyler misin arkadaş?
Aa, tabii, bu müsabakayı kazanırsam on bin lira mı alacağım?
Tabii ya, yazıyor baksana, on bin kağıt diyor ya!
Bu on bin lira para annemin evini acizlikten kurtarır mı?
Bu on bin kağıt ayıp ettin, beni bile turistlikten kurtarır.
Yaşa turist abi! Ama halama bu meseleden bahsetmeyeceğiz değil mi?
Oo, ayıp ettin, evvela parayı araklayalım ondan sonra.
Aha!
<laughs> Bana bak, şimdi bu gazetede ne var onu sökmeye çalışalım, tamam mı?
Hadi! Yo yo, oradan olmaz, halam var orada!
O cadının yanına gitme! Şimdi bu radyo müsabakası dalgası tamam mı?
Tamam, oldu. Peki ama hangi şarkıyı söyleyeceğim?
Tamam. Ayıp ettin, kirpiklerinin hicranına sen beni mehtap...
Ben onu bilmiyorum.
Ah, şeyi söyle be, sen beni yaktınsa ben de seni yak...
Ha, onu da bilmiyorum.
Aa, tamam!
Aman ey, bak sevdiğim benim sende gözüm var, gözüm var, bir kara kaçtı da benim sözüm var. Aman ey, bastırmanın çemeni, ayağında yemeni, ben sana gönül verdim, ne olur sen de sev beni. Aman ey, aman ey, bak sevdiğim benim sende gözüm var, gözüm var, bir kara kaçtı da benim sözüm var. Aman ey, bastırmanın çemeni, ayağında yemeni, ben sana gönül verdim, ne olur sen de sev beni. Aman ey, aman ey, bak sevdiğim benim sende gözüm var, gözüm var, bir kara kaçtı da benim sözüm var. Aman ey, bastırmanın çemeni, ayağında yemeni, ben sana gönül verdim, ne olur sen de sev beni. Aman ey.
Hoş geldin abi, ben Turist Ömer.
Ben de Rüknettin.
Bu da Ayşecik, anladın mı?
Burası benim bahçemdir de.
Kusura bakma abi, bilmiyorduk, İstersen voltamızı alalım yani.
Affedersiniz.
Yo yo, sesinizi duydum, hoşuma gitti de geldim.
Sağ ol abi, iyi ettin. Ben de bu küçüğe biraz şarkı filan öğretiyordum, anladın mı?
Kim bu sevimli küçük böyle?
Bu...
İsmim Ayşecik. Ben de yandaki köşkte oturuyorum.
Ne orada orada.
Nerede? Yandaki köşkte mi
Ya.
Hı hı.
oturuyorsun, yoksa Bedia'nın akrabası mısın?
Evet, Bediye Hanım halamdır.
Aa, yoksa...
Yoksa onu tanıyor musunuz?
Aa, Bedia, Bedia! Bedia'yı hiç tanımaz olur muyum? Ah, Bedia!
Ne o Rüknettin? Bedia'yı duyunca niye gevşettin? Ha?
<laughs> Sorma, bu yirmi senenin gevşemesi. Bedia'yla yirmi senedir dargınız da.
Ayıp ettim be abi, şimdi boş ver Bedia dalgasını filan da şu şarkımızı bir geçelim, anladın mı? Tamam mı?
Tabii, tamam. Hadi bakalım, hadi, hadi durmayın, hadi, hadi.
Hadi Rüknettin abi, at bakalım kardeşine bir göbek!
Aman ey, bak sevdiğim benim, sende gözüm var, gözüm var. Bir kara kaşlı da benim sözüm var, aman ey. Bastırmanın kemeni, ayağında yemeni, ben sana gönül verdim, ne olur sen de sev beni, aman ey.
Rüknettin, sen de iyi malmışsın ha!
Hadi kızım yandan yandan.
Peki, ben şimdi bu mektubu kendisine nasıl vereceğim?
Canım, otomobil giderken içine atıverirsin.
Kızlar! Böyle baş başa ne konuşuyorsunuz?
Ah, hiç!
Ruhlardan bahsediyorduk.
Evet evet, ruhların ilahiliğinden.
Aferin, böyle olmalı. Sizlerle iftihar ediyorum. Halbuki alemin kızları bir araya geldiler mi, erkeklerden, türlü münasebetsiz şeylerden bahsederler. Hı.
Tabii ablacığım. Erkekte ne ki?
Hepsi kaba, hepsi haydut, hepsi ahmaktır. Ah, elime bir selahiyet verseler, önce komşulardan başlayıp bütün erkekleri çuvala doldurarak denize dökerdim.
Aa, tabii, ta, tabii dökersiniz.
Tabii dökersiniz.
Ayşe nerede?
Bahçede.
Gidip bir bakayım, kim bilir ne haltlar karıştırıyordur.
Aman ey, bak sevdiğim benim, sende gözüm var, gözüm var. Bir kara kaşlı da benim sözüm var, aman ey. Bastırmanın çemeni, ayağında yemeni, ben sana gönül verdim, ne olur sen de sev beni, aman ey.
Ayşecik! Ayşecik!
Aman ey!
Ayşecik!
Bak sevdiğim benim, sende gözüm var, gözüm var. Bir kara kaşlı da benim sözüm var, aman ey. Bastırmanın çemeni, ayağında yemeni.